Elektrik eğitimi için E-öğrenme platformu www.kesfedici.com. Flash CS4 ve ActionScript 3 ile E-öğrenme materyalleri hazırlama kursuna hoş geldiniz. Bölüm Giriş Metin Alanı. Daha önce bildiğiniz gibi dinamik metin alanı ile ilgili özelliklere bakmıştık. Bu dersimizde nasıl bir giriş metin alanı oluşturacağımızı öğreneceğiz ve bazı özelliklerine bakacağız. Örnek olarak ilk önce Flash CS4 kullanarak nasıl bir veri giriş için giriş metin alanı oluşturacağımıza bakalım. Bildiğiniz gibi input text diye gördüğümüz seçenek giriş metin alanı demek. Örnek olarak küçük bir giriş metin alanını sahnemize taşıyorum ve Ctrl Enter tuşlarıyla test ediyorum. Şu an gördüğünüz gibi metin girişi yapabiliyorum. Ve tek gördüğümüz tek satırlık bir metin alanı. Sizin daha iyi görebilmeniz için metin alanımızın kenarlıklarını aktif yapalım. Şu an aktif yaptım. Tekrar bakalım. Metin girişi şu an yapabiliyorum. Çünkü bu Flash CS4 arayüzüyle oluşturulan giriş metin alanı. Giriş metin alanı kullanıcının metin girmesine izin verir. Kullanıcınızdan herhangi bir form oluşturduğunuzda, bir anket yaptığınızda veya kullanıcınızdan bilgi toplamak istediğinizde bu giriş metin alanı çok faydalıdır. Gördüğünüz gibi giriş metin alanında şu an sadece tek satır yazabiliyorum. Satır genişliği arttıkça diğer satıra devretmiyor. Bunun nedenlerinden biri çünkü tek satırlık bir metin alanı oluşturduk. İsterseniz bunu arttırıp çoklu metin alanı yapabilirsiniz. Fakat şu an Flash arayüzle uğraşmak öğretmiyorum. Şu an size direkt bunları nasıl ActionScript 3 ile yapacağınızı göstermek istiyorum. Tekrar ActionScript penceremizi açalım. Her zaman yaptığımız gibi ilk önce bir değişken tanımlayalım. Bunun için değişkenimiz ismi giriş olsun. Tekrar metin alanı olarak oluşturuyorum.
Şu an bir metin alanı oluşturduk. Oluşturduğunuz ilk metin alanı varsayılan olarak dinamik metin olarak kabul edilir. Fakat biz bunu nasıl giriş metin olarak kullanacağımızı öğreneceğiz bu dersimizde. Tekrar oluşturduğunuz metin alanını görüntülenebilen nesneler içine ekliyorum. Metin alanımızı görebilmek için bir veri girişi yapalım. Bildiğiniz gibi metin alanımızı girişi yapabilmek için text özelliğini kullanıyorduk. Merhaba dünya, ben buradayım diyelim. Tekrar test edelim. Gördüğünüz gibi şu an bir metin alanımız var. Fakat veri girişi yapamıyoruz. İlk önce metin alanımızı bir daha görünür yapabilmek için biraz hareket ettirelim. 50 olsun. Şu an daha iyi. Metin alanımızı biraz kenarlıklarını görünür yapalım. Bunun için bildiğiniz gibi kenarlık seçeneğini aktif yapıp daha sonra da bir renk tanımlamamız gerekiyor. Border color özelliğini kullanarak bir renk tanımlayalım. Rengi siyah olsun çünkü en iyi görünen renklerden biri. Gördüğünüz gibi şu an 100 piksel genişliğinde, 100 piksel uzunluğunda bir metin alanımızı oluşturmuş gözüküyoruz. Gözükmektedir. Şimdi metin alanımızın genişliğini biraz arttıralım. Bunun için width denilen genişlik özelliğini kullanıyoruz. 200 piksel yaptım. Şu an metin alanımız daha bir görünmektedir. Fakat metin alanımızda şu an metin görünmemize rağmen bir giriş yapamıyoruz. Bunun için Flash bize diyor ki metin girişi yapabilmek için metin alanı özelliğini değiştirmeniz gerekiyor. Bunun için giriş dinamik metin alanı. Bunun için type yani tür özelliği kullanarak text field type seçeneği ile özelliğini input yani giriş metin olarak değiştiriyoruz. Şu an oluşturduğumuz metin alanı giriş metin alanı. Dikkat ederseniz artık yazı yazabiliyorum.
Veri girişi yapabiliyorum şu an. Fakat gördüğünüz gibi girdiğim her metin tek satır üzerinde gözükmektedir. Bunu da daha önce dinamik metin alanı özelliğinde gösterdiğim gibi giriş metin alanının multiline, line ve giriş metin alanının word wrap özelliğini aktif yapmanız gerekiyor. İkisi bir arada kullanılıyor. Örnek olarak tekrar bakalım. Merhaba dünya, merhaba yazalım. Bak gördüğünüz gibi artık metin alanımız birden fazla satıra yazılabiliyor. Bu özellikler sayesinde giriş metin alanını oluşturabilirsiniz. Giriş metin alanlarını kullanımını ileride daha detaylarıyla inceleyeceğiz. Şimdilik teşekkürler.